Sanem, bugün oyun oynamadın mı sen? Telefonun nerede? Niye ödev yapıyorsun? Anne lütfen ya. Her gün bir saat ödev yapabilirim diye anlaşmamış mıydık? Daha bir saat olmadı. Bir saat ödev yapabilirsin diye anlaştık ama bir saatin hepsinde ödev yapmak zorunda değilsin. Birazcık oyun oynasan ne olur sanki? Ya lütfen. İkinci soruyu yaptım. Bak üçü de yapıversem olmaz mı? Ne olur ya lütfen. Birazcık daha. Ver şu defteri bana. Oyun oynadığını göreceğim. Bu ne ya? Sürekli ödev yapıyorsun. Tamam bak veriyorum ama oyun oynayacaksın. Şu sıcak suyun üzerine koyayım da telefon ısınsın. Oynadım zannetsin. Benim sözüm neden hiç dinlenmiyor? Yok sana artık ödev ödev yok. Yasaklıyorum. Ver. Ya anne tamam ne olur alma ya. Anne lütfen ya. Ver. Aa bitti ödev devri. Oturacaksın, oyun oynayacaksın. Tamam mı kızım?